Arkadaşlar ben Sıla Beyoğlu. Bugün benimle birlikte evimdeki ilk altın gününü gerçekleştireceksiniz. Yanlış duymadınız, evimde altın günü vereceğim. Ve misafirlerim tahmin ettiğiniz üzere Melih ve Serkan olacak. Son günlerde benim biraz hamaratlığım tuttu. O yüzden çok güzel şeyler yapmak istiyorum bugün. Yapmak istediklerim kısır, makarna salatası, sigara böreği ve ıslak kek. Evet, biz tatlı çok yiyen insanlar değiliz. Bugün çok güzel bir tatlı yapmak istiyorum. Sigara böreğine ve kısıra bulaşan o ıslak kek vardır ya, ondan yapacağım. Çok garip bir tadı vardır ama çok da güzeldir. Tam olarak öyle bir gün tabağı yapacağım. Ama evimde hiçbir şey yok. Şimdi bu saydıklarımı almak için de alışverişe gideceğiz. O zamansa hadi gidelim. Biz bugün alışveriş yapmaya geç kalacağız. Şimdi şuraya koyayım.
Geç kalacağız.
Geç kalacağız. Benim telefonum nerede?
Sen listeyi çantana koydun ya.
Ay doğru.
Benim B12. Evet Sıla Hanım, altın günü sırası sizde. Ne yemek yapacaksınız acaba?
Evet. Islak kek. Yer misin? <laughs> Gerçekten ıslak kek yapacağım.
Doğru bu arada.
Maydanoz, salatalık, marul.
Marul.
Marul. <laughs> Bieber.
Ha, onları ben alıp geleyim o zaman.
Evet, hep beraber alalım el birliğiyle.
Tamam.
Madem yemeği bana kilitliyorsunuz, o zaman alışverişe de yardım edin mi?
Yardım da ediyorum bu arada arkadaşlar, farkındaysanız. Yani yemeği o yapıyor ama kesin yemeği de bana kitleyecek ama neyse.
Ne konuşuyor orada? Önden gidiyor, mikrofonda duymuyorum bile. Ne diyorsun sen? İçecek olarak çay demlemeyelim yani bu sıcakta bence. Limonata özü alalım ve limonata yapalım. Limonata özüsü. Geçen içmiştik, çok beğenmiştik limonata özüsünü. Şimdi manitam, aşkım, bir tanem böceğim. Neyi aldın şimdi? Tik atayım.
Roka, nane. Roka değil ya, ne bu? Maydanoz. Hepsi de birbirine benziyor. Ne için kullanacağım?
<laughs> Marulu ne için kullanacağım? Kısır için.
He, iyi tamam.
Yo, almayayım istersen.
Yo, aa.
He tamam, damak zevkimizden hangisi uyursa.
Ben karışmıyorum, her şeyi sen yapıyorsun sonuçta. Ha, İlk defa senin elinden böyle kısır yiyeceğim. Normalde makarna salatası vesaire bir şeyler yedim de.
Evet. Bu arada hayatımda ilk defa yapacağım. Son zamanlarda bir hamaratlığım var ama değil mi?
Heyecanlıyız. O geldi sana ha, bu evlilik şeyi geldi.
Geldi.
Bu arada bakın bir şey söyleyeceğim. Çok sinirlendiğim bir mevzu döndü az önce.
Ay ne oldu? Anlat.
Havuz videosunda senin başka yerlerinden tuttuğum sanılmış. Aslında öyle bir şey yok. Gerçekten belli, bak şöyle tutuyordum.
Evet. Şöyle tutuyor.
Ama tabii ışık kırılmasından burada gibi gözüküyor.
Bu insanlar geri zekalı.
Ve şey demişler. En çok sinir olduğum şey, Sıla da tuttuğunu hissedince, malum yerini tuttuğunu hissedince üzüldü. Benim sevgilim bu arada ve böyle bir şey de yapmadım bu arada.
Manyak mısınız siz?
Bir insan videodayken bir insan bunu niye yapsın oğlum? Siz geri zekalı mısınız?
Ben bu kadar sapık da değilim. Bana bu yakıştırmaları yapan insanlar beni engellesin.
Değil. Püh size. Püh.
Benim sevgilim, sen açıkla ya. Tutun mu tutmadın mı söyle.
Hayır canım, tutma da öyle bir şey olabilir mi? Videoda...
Benim burnumu kırar öyle bir şey yapsam.
Oo, dayak manyağı yaparım onu ben.
<laughs>
Abi hiç mi ya? Beni tanımıyorsunuz. Gerçi benden önce Melih'i tanımanız lazım.
Makarna alıyorum geliyorum ben.
Domates alacağım.
Domatesi ne yapacağım?
Domatesi kısıra işte.
Allah Allah.
Koymayacağız mı kısıra domates?
Yok koyulur. Aslında bu şey damak tadı. Herkes değişik yapar kısırı.
O zaman koymayacağım, istemiyorum, vazgeçtim.
Hayır koymak istiyorsan al.
Yok, vazgeçtim.
Ay senin kısırını yiyeceğiz.
Yok, ben istemiyorum.
Ay, çok merak ediyorum nasıl yapacak.
Anlık vazgeçtim.
Hepsini bu arada ChatGPT sorarak mı yapıyorsun?
Evet.
Wow.
Ne olmuş ki? Süt de alacağız, yoğurt da alacağız.
Bir şey yok. Ha okey.
Okey. Onun da anlamcası. Okey, benim için her şey yerine oturdu şu an.
<laughs>
<gasps> Yok lan, sütü gelmiş mi?
Yok.
Gelmemiş.
Niye gelmiyor?
Harbiden? Niye mesela?
Bu zorunuz ne yani şu an sizin bizimle?
Harbiden. Kahve yapardık aşkım ya.
<laughs> Yokmuş aşkım, yapacak bir şeyimiz yok.
Laktozsuz alalım o zaman.
Zaten limonata yapmayacağım mı bize?
Yoğurt. Doğru.
Yoğurdu nelere kullanacaksın? Çok mu alayım az mı alayım?
Ya alsam biz gene yoğurt falan bayağı yiyoruz.
Neye?
Makarna salatasında kullanacağım.
Başka?
Başka işte ne bileyim Şu an sadece yazdım.
Bu mu makarna?
Evet, evet.
Küçük boncuk. Ama hep bundan yapıyoruz.
Bıncık bıncık makarna.
Değişik bir şey mi yapsan acaba?
Ben aslında kuskuslu yapmak istedim.
Tamam tamam bu olsun.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz la? İyi misiniz?
Sütüm kalmadı evimde.
Özlediniz mi Melih abinizi?
Ne oldu?
Yüzünü okudu galiba.
Nesne kaybedildi diyor. Beni kaybetmiş.
<laughs> Sen bir nesne değilsin bu arada.
<laughs> Olaysın abla. Kısırlık bulgur hangisi oluyor?
Gel gel gel.
Onu bilmiyorum bak.
ChatGPT'ye sor hemen.
Kısırlık bulgur yazmıyor bu arada.
Köftelik bulgur yazar zaten.
Bu mu o zaman?
Evet.
He, tamam. Ama ben kısır mı yapacağımı, köfte mi yapacağımı onlar nereden bilecek? Beyin bedava.
Şu an bitti biliyor musun?
Ney?
Bütün köprüleri bombaladım.
Mısır.
Domates salçası ve biber salçası demişti sanki. Uloş aldım tatlı biber salçası, domates salçası.
Evet. Bir de turşu. Ama küçük benim istediğim turşulardan böyle böyle.
Hemen bakayım bir var mı?
Benim minik turşulardan. Barbunya pilaki ye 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 doyamazsın. Hadi gidelim o zaman.
O sırada benim izleyiş sizi. Her şeyi almışız.
Aldık mı?
Evet.
İyi o zaman gidelim hadi. Aşklarım ben şimdi eve geldim ve hemen hızlıca önce keki yapacağım. Çünkü kekin soğuma süresi falan da var. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum öncelikle. Bence bu bir su bardağı olmuştur ve yerler şeker oldu. En sevmediğim şey. Ve çok fazla şeker kullanıyorum şu an. 3 tane yumurta alıyoruz. Şimdi bunları güzelce çırpacağız. Keşke blenderda yapsaydım ya. Böyle güzel olurdu. Daha güzel çırpardı. Şekerli yumurta oldu şu an. Şununla yapamadım. O yüzden Melo bana kendi çırpıcısını getirdi hızlıca sağ olsun. He he. Ay düştü bu. He tamam. Ay ay ne oluyor? Düştü, ben bunu kırmadım inşallah. İnşallah yalnız. Ha, böyle oldu tamam. Ne yapacaktım? Bir saniye hemen böyle bir şeye bakıp geliyorum. Oğlum bir su bardağı sıvı yağ fazla değil mi lan? Tamam yeter bu kadar. Çok da yağlı yemeyelim bence. Bir de bir su bardağı süt. Bir paket şekerli vanilin diyorum ve tekrar çırpacakmışım. Bu sırada da makarnanın suyunu koydum. O da ben bunu yapana kadar kaynar herhalde. Her yere sıçradı bu ama. Sıçrama. Her yer oldu, her yer. Olmuştur bence, bu her yere sıçradı çünkü. 4 yemek kaşığı kakao. İyi, güzel olacak. Kakao, kakao, kakao. Ay bu her yere uçacakmış gibi hissettim nedense. Evet, toz çıktı biraz. Her yer toz oldu. Ya! Ama ben seni çırpmam lazım. Ne olacak böyle? Ay ellerime bakın ya, her yer kakao oldu. Beni en çok zorlayan sanırım bu tatlı olacak. 2 paket kabartma tozu. Değil mi? Hayır, bir paket kabartma tozu. Nereden çıkardınız 2 paket olduğunu? Bir de 1,5 su bardağı un. İnşallah unum vardır. Boyum yetmedi, dur. Aldım. Of, her yere çiğ yapıyor ama bu ya. Nasıl karıştıracağım? Şöyle şöyle bir karıştırayım da. Eğer şu an başlatırsam her yer un olur. Kakao'da olduğu gibi.
Ay çok güzel görünüyor şu an. Ha un koydum değil mi? Ha tamam doğru. Manyadım iyice ben ama her yer çikolata oldu. Bakın çok güzel görünüyor. Şimdi şöyle bir borcamımız var. Umarım çok ufak gelmez. Şöyle fısfıs yağım var. O fısfıs yağı şununla dağıtıyorum. Ben bu zamanlarda güzel yemek yapmaya başladım ya. İnşallah güzel yaparım bugün. Siz benim güzel yapabileceğime inanıyor musunuz? Şu an dur bakayım tarif neydi? Oh. O kadar güzel görünüyor ki şimdiden. Tam böyle kısıra değmelik bir tatlı olacak. Fırını ısıtmayı unuttum. Hemen şurayı bir hızlıca silmem lazım. Ya ben şeye çok özeniyorum. Anneler mesela bir yemek yaparken çok yemek yapıyorlar mutfakta ama tertemiz kalıyor. Bakın bana. Bunların hepsi kakao. Her yere sıçrayan kakaolar. Şimdi her yeri silmek zorundayım. Yerleri de süpüreceğim. Ay ay duvarlara kadar <laughs> gelmiş. Şimdi o sırada makarnamın suyu oldu. Hemen makarnamı salıyorum abla. Nereye salıyorsam. Go Kylie go! Okey, bir paket makarna hep olur herhalde. Tuz atmayı unutmamalıyım çünkü ben makarnalara hep tuz atmayı unutuyorum. Islak kekimi fırına veriyorum. Elimi yaktım gene ya. Uf, çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı. Elimi gene yaktım. Aynı şeyde yaktım ya. Allah ya. Şuraya bir şey tutacağı alamadım kendime. Alamadım yani. Şöyle bir havluyla alacağım. Çok ciddiyim bu arada. Elimi çok kötü yaktım. Yerde şu an. Tutamadım da. Ay gerdi beni 2 dakikada. Ya bir de geçen hafta ben burada patates yaparken de aynı şekilde yaktım. Neyse koyuyorum bunu. Bismillahirrahmanirrahim. İt abla. Çok yaktım ya. Bir de bak aynı yerde soyuldu ha. Bak şurası yanık. Bir de şu anda şuraya yaktım. İnanılmaz acıyor şu an. Neyse aksilikler yaşanabilir. Sonuçta her gün mutfağa giren birisi değilim. Çok canım acısa da yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunu nasıl ayarlayacağım hiç bilmiyorum. 2 su bardağı koydum ya. Bu arada Melih'ten aldım bunun tarifini. Üzerine birazcık geçecek şekilde su koyacağım. Okey. Tamam şimdi bu burada demlensin. Ben de o sırada içleri hazırlayayım. Şimdi makarnamız hazır. Makarna salatasını hazırlayayım. O bir köşeden çıksın değil mi? Bolca yoğurt koyuyorum. Kestiğim turşuları koyuyorum. Bir konserve mısır. Bu arada ben garnitür falan sevmiyorum. Bezelyeden falan nefret ederim. O yüzden hiç koymadım. Bolca mayonez koyacağım. Karabiber, kekik. Kuru nanem bitmiş. Sonunu da buraya harcıyorum. Ha bir de tuz atacağım. Şöyle bir çay kaşığı tuz. Bir tane de benden olsun. Gönlümden kopsun. Ne olmuş ki? İnşallah çok tuz olmaz. Makarna salatamızın son dokunuşu. Ay her yere dağıldılar. Az mı geldi sanki ya? Makarna salatası bitti ve gerçekten çok rahatladım. Şimdi sıra kısırda. Hayatımda ilk defa yapacağım için çok bir eksiklerim tabii ki de olabilir. Lütfen yargılamayın. Bu yemekleri gerçekten ilk defa yapıyorum. Kısır için sarımsak, soğan ve salçalarımı hazırlıyorum burada. Burada da kekim çıktı. Soğumasını bekliyorum. Bakar mısınız? Minikler var burada. Önce bu salçalı sosu ekleyeceğim. Ama salçalı sos böyle sulu sulu olmadı. Acaba az mı yağ koydum? Ay çok garip bir yere doğru gidiyor. İnşallah olur. Çok garip duruyor. İrmik helvasına benziyor. İrmik kullanmış olmayayım ben? Kullanmamışımdır herhalde. Sulu sulu olmadı ya. Niye böyle oldun evladım sen? Garip duruyor bakın. Oluyor mu acaba? Şimdi kestiğim maydanoz, taze soğan ve naneleri ekliyorum. Ve karıştırıyorum marulları. Ay marullar fazla mı geldi sanki? Tabak küçük geldi bence şu an.
Şimdi kekime sosumu dökeceğim. Oh, iyice. Fazla geldi bu. <laughs> İçine gir içine. Çok ıslak oldu bu. Islak kek yapalım dedik de çok fazla sulu sulu oldu bu. Allah! Elim ayağıma birbirine girdi. Yetişemiyorum. Gerçekten.